Bediüzzaman'a Hızır Aleyhisselam'la ilgili soruyorlar. Risale-i Nur'da Bediüzzaman Hazreti Hızır'la ilgili şöyle söylüyor. Hazreti Hızır Aleyhisselam hayatta mıdır? Hayatta ise niçin bazı mühim ulema hayatını kabul etmiyorlar? El cevap. Hızır hayattadır diyor Bediüzzaman. Fakat meratibi hayat, hayat mertebeleri 5'tir. O ikinci mertebe, ikinci boyutta diyor. Biz birinci boyut, o ikinci boyuttadır. Birinci tabakayı hayat bizim hayatımızdır ki çok kayıtlarda mukayyettir. Yani şu anki hayat. Herkes. İkinci tabakayı hayat, ikinci boyut Hazreti Hızır ve İlyas Aleyhisselam hayatlarıdır ki bir derece serbesttir. Bir dereceye kadar. Yani bir vakitte pek çok yerlerde bulunabilirler. Bizim gibi işte insan ihtiyaçları yoktur diyor. Bazen istedikleri vakit bizim gibi yerler içerler. Fakat mecbur değiller diyor. Çok fazla evliya Hazreti Hızır'la bağlantıda olmuştur diyor. Bilinir bu diyor. Yani dolayısıyla benim de bağlantım var demeye getiriyor Bediüzzaman. Hatta makamı velayette bir makam vardı ki makamı Hızır tabir edilir. O makama gelen bir veli Hızır'dan ders alır. Hızır'la görüşür. İşte masonlukta da bu, yani belli bir derecede Hızır'la bağlantıya geçebiliyor. Tarikatlarda da. Nakşibendi, Kadiri tarikatına yükselen evliyaların bir kısmı Hızır'la bağlantıya geçebiliyorlar. Ders alabilirler, sohbet edebilirler. Fakat bazen diyor o makam sahibi kendini Hızır zanneder diyor yanlış olarak. O manevi sekir sarhoşluk halindeyken kendini Hızır zannedebilir diyor. O bir geçici durum, ondan kurtuluyor sonra.